Determinant özellikleri örnek soru 10. Bu videomuzda determinant özellikleri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A, B ve C matrisleri 4x4 boyutlarına sahip kare matrisler ve determinant A eşittir eksi 2, determinant B eşittir 2, determinant C eşittir eksi 1'dir. Bu bilgilere göre eksi B'nin transpozunun karesi çarpı A küp çarpı B'nin eksi birinci üssünün karesi çarpı A'nın eksi birinci üssü çarpı C'nin eksi birinci üssünün transpozu matrisinin determinantını bulunuz. Şimdi bize buradaki ifadenin determinantı sorulmuş. Bunu bir determinantın içine bir yazalım. Determinant eksi B'nin transpozunun karesi çarpı A küp çarpı B'nin tersinin karesi çarpı A'nın tersi çarpı C'nin tersinin transpozu. İlk olarak burada sabit bir sayı var bu matrislerin çarpıldığı. O da eksi 1. Bu eksi 1 üzerine 4 üssünü alır. Determinanttaki şu özellik. Determinant K çarpı A. K burada bir reel sayı. A ise n çarpı n matris ise. Bu durumda bu ifade K üzeri n çarpı determinant A olur. Buradaki bizim A, B, C 4x4 boyutlarında olduğu için buradaki bütün işlemler yapıldığında 4 üzeri 4 bir matris çıkar. Dolayısıyla onun başındaki sabit durumdaki çarpan neyse üzerine o üssü alarak, yani 4 üssünü alarak determinanttan ayrı olarak yazılabilir. Çarpım durumundaki bütün ifadelerin determinantını ayırabiliriz. Determinant A çarpı B'nin determinant A çarpı determinant B olarak yazılabildiğini biliyoruz. Devam edersek bir matrisin tersinin determinantının 1 bölü determinant A'ya eşit olduğunu biliyoruz. Devam edersek bir matrisin transpozunun determinantıyla kendisinin determinantı birbiriyle eşittir. Bir matrisin üssünün alınmasının ardından determinant alınıyorsa önce determinantı alır, ardından o üssü alabiliriz. Şimdi bu özelliklerin hepsini kullanarak bunu ayırmaya başlıyoruz. Önce şu çarpım durumundakileri ayıralım. Determinant B'nin transpozunun karesi çarpı determinant A küp çarpı determinant B'nin tersinin karesi çarpı determinant A'nın tersi çarpı determinant C'nin tersinin transpozu.
Tamamdır. Şimdi eksi 1'in dördüncü üstünü alsak 1 eder zaten. 1 çarpı. Bunu şöyle yazabiliriz. Determinant B'nin transpozunun dışına kareyi çıkartırız. Çarpı buradaki determinant A'nın kübü olarak yazılabilir. Çarpı burada determinant B'nin eksi 1'inin karesi olarak yazarız. Çarpı bunu 1 bölü determinant A olarak. Burada ise determinant C eksi 1'in transpozu bir matrisin transpozuyla kendisinin determinantı aynıdır. C eksi 1'in transpozunun determinantı yerine C'nin tersinin determinantı yazabiliriz. Devam edelim işlemlere. B'nin transpozunun determinantı B'nin determinantı ile aynıdır. Determinant B'nin karesi oldu bu. Determinant A'yı biliyoruz zaten. Eksi 2 yazalım şuraya. Eksi 2'nin kübü. Burası 1 bölü determinant B'nin karesi olur. Çarpı determinant A'yı biliyoruz. Eksi 2. Burası da 1 bölü determinant C olur. Determinant B 2'dir. 2'yi getirirsek 2'nin karesinden 4 burası. Eksi 2'nin kübünden eksi 8. Determinant B 2'dir. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Çarpı burada 1 bölü eksi 2. Çarpı burada determinant C. O da 1 bölü eksi 1. Şu 4'ler birbirini götürdü. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptık. 2 etti. Eksi 8'i 2'ye bölersek de eksi 4 olarak bu matrisin determinantını bulmuş olduk. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.